Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Bugün çok geç kaldık. O yüzden hava karanlığına kalacağız. Kararmaya başladı şu an. Artık yol kenarında gezmeyeyim dedim. Çünkü hava kararmaya başladı. Arabanın etrafında dolanayım, yani burası yakın arabaya. Ondan dolayı birkaç hemen ne bulursak ne toplarsak alacağız. Alelacele yaparken şeyi de unuttuk. Eldiven takmayı da unuttuk. Birazdan hava kararır. Bir de ezan da okunur. Bize ne çıkarsa alacağız. Şurada biraz kablo var. Nasibimizde ne varsa o. Oo, ileride belki 10-15 tane köpek var vallahi, bu tarafa doğru geliyorlar. İnşallah bu köpeklerden zarar gelmez. Gelmeyin bu tarafa, gelmeyin.
Of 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 of. 2 2 4 6 8 10 10 tane görünüyor. Tabi bize bağırmıyorlar da. Arkadaşlar hiç belli olmaz. Bu köpek işleri öyle şey değil. Bir anda saldırdığın zaman, bir kere ısırdığın zaman iş bitti. Aha ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Şimdi tek çare kaldı. Hava kararmak üzere hurdaları çağırmak. Yoksa zor gibi. Biraz az dolduk. Hurdacı geldi, hurdacı. Hurda alınır, hurda alınır. Hurdacı geldi. Pet, plastik, <coughs> demir, bakır, alüminyum, sarı her şey bu alınır. Her şey alınır. Pet, plastik. Gidiyorum, geldim, gidiyorum. Geldim, gidiyorum. Bir parça bir şeyler olsun ya. Sarı falan. Hadi pet plastik çıkıyor. Sarı çıksın. Bakır. Alüminyum yok mu?
Hadi sarı, bakır, alüminyum, demir. Gidiyorum bak. Gidersen bir daha beni bulamazsınız ha. Yok mu? Yok mu arttıran? Yok mu? Evet, demir, plastik, demir, plastik. Gidiyorum. Yok mu arttıran ya? Gidiyoruz ya. Dolu olanları almıyorlar arkadaşlar. Bunları topluyoruz. Plastik içi dolunca almıyorlar da. Birkaçtır götürüyorum, hiçbir şey de demediler. Demiyorlar yani. Alınıyor demek ki. Yoksa söylerlerdi.
Bizim zamanımızda nazlanıyorlardı. Almıyorlar. Mesela siyah poşetler var ya, çöp poşetleri. Şu an onları da almıyorlar. Eskiden onlar gidiyordu. Gerçi adam kışın satıyorduk dedi. Şimdi almıyorlar dedi. İşte her yer plastik, pet plastik dolu olunca yazın öyle oluyor. Yok mu arttıran şu neymiş ya? Allah Allah. He. Aa, köpekler buradaymış la. Anam anam anam, arkamızdan sürü gidiyor ya. Hiç. Bak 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 bak. Sessizce arkamızdan gidiyorlarmış ha. İyi ki de görmüşüz. Bu tarafa gitmeyek de ne olur ne olmaz. Ya gerçi köpekler bir şey yapmaz da insanlara. Kuduz falan oluyor arkadaşlar. Yani kuduz olduğu zaman ne olduğu belli olmaz. Belki adam, hayvan sinirlenir, gelir ısırır. Hiçbir şey yok. Son zamanlarda bu köpek, sokak hayvanları çocuklara falan öldürme şeyi de oldu. Yani çok haberlerde falan duyuyoruz. Ondan dolayı temkinli davranmak zorundayız. Hadi ya, yok mu güzel bir şeyler? Hadi. Hadi sarı, bakır. Şöyle oturayım bakayım neler çıkacak. Şu neymiş? Bir şey değil. Şurada biraz şey var. Kablo. Hadi gidiyoruz. Hurdacı. Yaramıyor ya. Akşam oldu ya. Bir de çok hep aynı yerleri geziyoruz. Tabii şansımız azalıyor.
Buraya çok çok geç keşfettik burayı. Yoksa burada ben çok para kazanırdım da. Buraya bizden önce birileri geldi. Ondan dolayı onlar buraya da para kazanmaya başladılar. Biz sonradan geldik. Gelince böyle oldu. Köpek ısırınca tekrar kuduz aşısı vurulması gerekiyor herhalde, değil mi? Benim bildiğim öyle. Köpek falan ısırdığı zaman kuduz aşısı daha önce olduk ama hadi be, şu neymiş? Aha, alüminyum. Lan var ya, şansıma ya. Şansıma ya. Geceleyin saat 7.30. Bak. Bunun ismini de unutuyorum her zaman. Şu inşaatçılar kullanıyor ya. Alüminyum bu. 200-300 gram gelir en azından. Sus sus. Bir şey yok. Hadi gözünü seveyim, bir şöyle musluk falan bulalım ya. Hadi ya. Gece gece hadi ya. Of, düşüyordum ya. Lan var ya. Hurdacı geldi. Hurdacı, hurdacı, hurdacı. Kurtulmak isteyen yok mu? Gelsin. Bak önümüz kış. Aha. Anam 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 anam. Geliyorlar lan. Şşt, şşt. Arkadaş. Bu köpeklerden çektiğim ne ya? Bunlar da Pimaş'a gidiyor. Yani Pimaş'tayken o şey alıyor işte ya. Bizim hurdacı alıyor onları. Geçen. Abi korkutuyorsunuz, yapmayın ya. Yapmayın ya.
Yapmayın ya. Şurada bir 3-5 bir şey kazanacağız. Sizin şeyinizde. Kavga ediyorlar herhalde kendi aralarında. Ama siz kendi kavga edin de yiyin birbirinizi. Bize dokunmayın da ne yaparsanız yapın. Hurdacı, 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 hurdacı. Ve plastik, demir, alüminyum, bakır, sarı. Yok mu gelmek isteyen, kurtulmak isteyen? Önümüz kış. Soğukta beklemeyin. Gidin güzel güzel fabrikalarda insanlığa hizmet edin. Güzel güzel işler yapın. Gelen kurtuluyor. Oo, şunlara baksana. Gelen kurtuluyor. Abi ben bundan nasıl gideceğim buradan ya? Vallahi. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi ben ısırırlarsa, saldırırlarsa ben ne yapacağım bilmiyorum. Elimde bir şey de yok. Şöyle bir değnek olaydı. Aha. Git buradan. Git. Kaybol. Git. Terbiyesiz seni. Daha dibime kadar gelmiş ya. Git. Allah Allah. Demek ki bize havlıyorsun ya. Git. La arkadaş bir etrafımızı sardınız ya. Arkadaş şuradan gideyim ben ya. Ne olur ne olmaz. Bak öyle dedik, Allah bize bir demir verdi. Geçen biz pik ya bu. Eskiden şeyler bunlar, borular bundandı demirlerin. İki katlı, üç katlı. Oo, çıldırdınız ya.
Bu taraftan kaçayım da. Ne olur ne olmaz. Bu tarafa doğru gidek. Yoksa gerek yok. Bir de hava karardı. Tehlikeye girdik. Bu taraftan gitmek en mantıklısı. En azından kendimize kollarız. Orası ıssız bölge. Yani ağaçlar maaşlar var, bir anda çıkar. Hurdacı, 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 hurdacı. Hurdacı geldi. Bak ya, bak ya. Ben gidiyorum, onlar geliyor. Hurdacı, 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 hurdacı. Hurdacı, hurdacı. Allah'a şükürler olsun. Yoktan var eden Allah'a rızkımızı yine verdi. Ufak tefek de olsa bir şekilde. Hadi ya, hadi. Ah be. Elimize döndü ya. Taş yarılıyor. Sana ne oluyor? Sen niye yarılmıyorsun? Anlamadım ben ya. Bir de sen parçalan ya.
Ya oğlum bir git ya Allah aşkına ya. Yeter artık ya. Ya sanki sana bir şey yapıyoruz ya. Ya geliyor ya bu tarafa doğru ya. Tövbe estağfurullah ya. Gideceğiz bir dakika. Bir şunu. Ya kırıl canım ya. Kırıl ya. Of. Neyse bunu böyle alacağız. Bir gidin ya. Bir gidin ya arkadaş ya. Ya arkadaş ya. Ne yapacağız? Burada çok ot var. Bedava spor. Elimiz belki 7-8 kilo taş taşıyoruz. Of. Neyse videoyu kapatalım. Of. Şu neymiş ya? Ceviz ağacı mı bu? İlk defa görüyorum bunu burada ya. Allah Allah. He, ceviz ağacı. He, ceviz ağacı vallahi. İşte kendi kendine çıkmış burada bu. Bak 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 bak. Etrafımıza geziniyor. Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Videoyu kapatıp gidek, yoksa bunlar bize sıkıntı verecek. Bir rapor verelim. 2, 2, 2,5, 3. 3 kilo var arkadaşlar, rahat var. 3 kilo. Şurada 250 gram da şey var. 7,5 o yapar. 3 kilo da oradan biraz düşünce 15 lira da o yapar. Yapsın. Yüksekten say 15. 7,5 da bu 22,5 lira. Allah bin bereket versin. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı tatiller. Saygılar.